İŞKENCE GÖREN BİR İNSAN O ANDA ALLAH'I İNKAR EDERSE DİNDEN ÇIKAR MI?
Yok, güzel yüzlüm, nur yüzlüm ayette de var. İşkence altında Allah'ı haşa inkar edebilir şahıs. Dini inkar edebilir. Başka dine geçtiğini söyleyebilir. Yani karşı tarafın istediği sözleri söyleyebilir. Yani bırakacaksa adam söyle, o onu bağlamaz. Yani hiçbir geçer yok çünkü kalpten, gönülden olması çok önemli. Bakara suresi iki yüz yirmi beşte var. Mesela bakın Nahl suresi yüz altıda asıl. Şeytan Allah'a sığınırım. Kim imanından sonra Allah'a karşı inkara sapıp da kalbi imanla tatmin bulmuş olduğu halde baskı altında zorlanan hariç. Bak çok net hüküm. Baskı altında zorlanan hariç. İnkara göğüs açarsa işte onların üstüne Allah'tan bir gazap vardır ve büyük azap onlarındır. Yani inkara zorlanan hiçbir şey olmaz. Mesela yüz kişi birden hepsi biz Müslüman değiliz derler haşa. Tamam sizin dizine döndük. Kurtuldum mu? Bir dakika dersin, pardon <laughs> yanlışlık oldu. <laughs> O öyle olmaz, böyle olur dersin. Kanunla, hukukla, ilimle, irfanla gereğini yaparsın.